Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emişnur, Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi Tapu Kadastro Bölümü ikinci sınıf öğrencisi. Arkadaşlar hazır Y K S tercih dönemi yaklaştığına göre biraz bölümümden bahsetmek istedim. Birkaç arkadaşıma fikir olsun diye. Tapu Kadastro bölümü neden yazmalısınız? Neden tercih ettim? Bunlardan bahsedeceğim. Arkadaşlar öncelikle Tapu Kadastro hem ön lisans hem de lisans olmak üzere iki üniversitemizde de mevcuttur. Ben neden yazdım bu bölümü hemen açıklayayım. Arkadaşlar Tapu Kadastro'daki en büyük tercihim kolay atanılabilir, iş imkanı olan bir bölüm olduğu için K P S S'den yetmiş beş seksen puanla kolaylıkla atanabileceğiniz için tercih ettim. Peki neden Ankara Hacı Bayram Veli'de tercih ettim? Arkadaşlar bizim üniversitemiz Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi bu bölümü ilk defa açan bölüm. Siz de tercihlerde bulunurken Tapu Kadastro'yu düşünebilir, ön lisans kısmını yazabilirsiniz. Neden lisans değil, ön lisans yazdığımı da açıklayayım. Arkadaşlar ön lisans mezunu olduğumuzda tapu teknikeri unvanıyla mezun oluyoruz. Bu da atamamızda tapu teknikeri olarak atanmamıza yardımcı oluyor. dört yıllıklardan mezun olan arkadaşlarımızda daha çok maaş farkı alıyoruz ve statü farkımız oluyor.